E, katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. E, zorlu bir süreç yavaş yavaş geride kalıyor gibi. Özellikle bu e, pandemi süreciyle ilgili e, aslında minimum seviyede inmişti ama son zamanlardaki artış hakikaten yine biz de e, tedirgin etmeye devam ediyor. Bu noktada Türkiye'deki ortalama e, Pendik'e de yansıması e, maalesef yaşanıyor. E, en, en yakınımızdaki insanların, çok sayıda insanımızın e, bu konuya e, hastalığa yakalandığını, virüse yakalandığını, e, rahmetli olduklarını maalesef e, görüyoruz, beraber yaşıyoruz. Allah onlara da rahmet eylesin inşallah. Hastalarımıza da acil şifalar nasip eylesin. Ama hayat devam ediyor. Sonuç itibariyle bu dünyada yaşıyoruz. Dünyanın ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlarının giderilmesiyle ilgili, yapılması gerekenlerle ilgili e, çalışmaları da bir taraftan yapmak zorundayız. E, bir noktada e, bu pandemiyle beraber yaşamayı da öğrendik gibi. E, onun için e, hizmetlerimiz, yatırımlarımız, projelerimiz e, bu şartlara dikkat ederek, riayet ederek e, devam ediyoruz. E, bu noktada yaklaşık e, kaç, iki buçuk yılı geçti. Yani işte otuz bir Mart, e, bugün Eylül değil mi? Eylül'deyiz. Yani e, iki buçuk yıl gibi yakın bir zamanda e, görev e, yapıyoruz. E, dolayısıyla e, zaten bu iki yılın değerlendirmesiyle ilgili e, sunumumuzu sizlere yapmıştık. E, aslında o bir silsile halinde onu devam ettiriyorduk. E, hem meclis üyelerimize, muhtarlarımıza, sizlere, e, teşkilatımıza da aslında bu noktada e, sunumumuzu yapmıştık. Devam edecekti ama e, maalesef bu pandemi şartlarından dolayı biraz tedirginlikten e, kaynaklı olarak e, bunlara ara vermek zorunda kaldık ama başlamak zorundayız. Yani bunu devam ettirmemiz lazım. E, artık e, kurallara uyarak, e, riayet ederek e, inşallah bunları devam ettireceğiz. E, şunu söyleyebilirim. E, az önce Metin Bey'le biraz konuşma fırsatımız oldu. E, Pendik e, bu süre zarfında hakikaten e, İstanbul'da e, yani tırnak içinde örnek olarak gösterilen ilçelerden bir tanesi olarak e, göze çarpıyor. Bunu dışarıdan da hissediyoruz. E, dışarıdan gelen misafirlerimiz, arkadaşlarımız da bunu ifade etmeye çalışıyorlar. E, bu noktada e, yatırımlar son hız devam ediyor. Mali, mali açıdan Pendik Belediyesi çok iyi duruma, durumda de, olmaya devam ediyor. E, yine bu pandemi dolayısıyla e, sosyal belediyecilik adına yapılması gereken e, tüm E, imkanlarımızı bu konuda seferber etmeye devam ediyoruz. E, ama sonuç itibariyle e, ağırlıklı olarak e, tüm bunları yapıyorsunuz da vatandaşlarla bir arada olmanın, onlarla hemhal olmanın, e, onların acı, acı günlerinde, tatlı günlerinde bir arada olmanın e, da e, yanında bu faaliyetleri bulunmak durumundayız. Dolayısıyla bunu da yapmaya çalışıyoruz. Bizim şahsımızla ilgili de e, zaten yapımız buna uygun olduğu için bu konuda hiç zorlanmadığımızı ifade etmek istiyorum. İşte az önce gördüğünüz gibi kardeşlerimiz e, şimdi şey e, Saki Bey, Saki Bey dedik yani gerçekten tanımıyor musunuz dedi. Dedim tanımıyorum dedi. Şimdi onun için e, böyle bir diyalogumuz oldu. Hakikaten böyle de oluştu. Hamdolsun. Dediğimiz gibi özel bir, bunun için özel bir gayret göstermiyorum yani. E, hamdolsun ekibimiz de bu noktada e, bize uyum sağladılar. Artık bu noktada biz onları tanıdık, onlar bizi tanıdı. Ne yapacağımızı üç aşağı beş yukarı biliyorlar, nasıl tavır alacağımızı biliyorlar. E, böyle belediye yönetimi olarak da bu noktada hassas olmaya devam ediyoruz. Dediğimiz gibi yatırımlarımız devam ediyor. E, iki bin on dokuzda iki bin yirmi senesinde İstanbul'da en fazla yatırım yapan ilçe e, konumumuzu e, muhtemelen gidişat onu gösteriyor ki e, iki bin yirmi bir senesinde de devam ettireceğiz. E, şu anda e, yine e, bütçe gerçekleşmeleri adına baktığımız zaman e, yaklaşık yüzde kırkı devireceğiz gibi gözüküyor. Bütçemizin yüzde kırkını yine yatırımlara ayıran bir ilçe konumunda olacağız gibi gözüküyor. Bununla ilgili işte maalesef yapmış olduğumuz hizmetlerin, yatırımların açılışıyla ilgili e, bu pandemiden dolayı gerçekleştirememiştik. Onları da e, bu süre zarfında artık planlı bir şekilde <clears throat> açmaya devam edeceğiz. E, yanlış hatırlamıyorsam önümüzdeki hafta e, Yayalar Spor Kompleksi'nin açılışını yapacağız. E, oraya da e, Buse Naz mıydı?
Evet başkanım.
E, Buse Naz, Buse Naz Sürmeneli'nin ismini vererek olimpiyatlarda şampiyon olan kızımızın e, ismini vererek e, oradan başlamış olacağız.
Buse Sürmeneli.
E, yine e, Güllübağlar'daki ve Kavakpınar'daki spor komplekslerinin de e, açılışlarını önümüzdeki günlerde e, yapmış olacağız. E, Kaynarca Spor Kompleksi, Sanayi Spor Kompleksi çalışmaları devam ediyor. Onlar da toparlanmak üzere. Yine köy konaklarımız e, Kurtdoğmuş'ta bitti, Ballıca'da son noktaya geldi. Şimdi Göçbeyli ile ilgili bir çalışmamız var köy konakları noktasında. Dolayısıyla sadece e, bizim artık köylerde e, bu konuda tesis konusunda hiçbir sıkıntı olmadan oralarda hizmet etmenin e, çalışmalarını yapıyoruz. E, çok ciddi e, yol bakım çalışmalarımız var, yol açma çalışmalarımız var, asfaltlama çalışmalarımız var. E, yeni alternatif yollar üretmeyle ilgili çalışmalarımız var. E, maalesef yerel basınla e, bu hizmetleri gezmeyle ilgili planlamayı yapamadık. E, ben muhtelif zamanlarda, belli zamanlarda bu e, hizmetleri yerinde görmeye çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. E, şu ana kadar e, Ya öyle alternatif yollar açtık ki e, hakikaten e, ben de şaşırıyorum yani bu kadar hızlı ve büyük yatırımları yapıyoruz. E, hamdolsun ekibimiz bu konuda e, çok gayretli, çok e, cefakar bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. E, şu anda e, Aydos Orman Yolu'nu açılışına başladık. E, bu Çamlık Mahallesi'nden Kartal'a bağlantı yoluyla orayı da